Günaydın arkadaşlar, herkese merhaba. Ben böyle kalktım, giyindim. Bugün benim çamaşır günüm. Söylemiştim zaten size dünkü vlogumuzda. Çamaşırhaneden e, ran, e, termin aldım, randevu aldım. E, çarşaflarım olunca, havlularım olunca aşağıda yıkıyorum. Kurutma olduğu için iyi oluyor hemen. Hep yapmasam da arada bir iyi oluyor. Tozlarını falan alıyor kurutma makinesi. Güzel yani o bakımdan. Şimdi hatta size orayı da gösteririm. Çekerim biraz. Bugün işte böyle saat bire kadar çamaşır yıkayacağım inşallah. Ardından markete giderim. Salata bitmiş. Ee, onu alırım. Birkaç eksiğim de var. Onlardan alırım. Birlikte çıkarız birazdan. Ama ilk önce çamaşırlarla bir uğraşayım. Sonra akşama da o İsveç köftesini yapacağım size. Tarifini vereceğim. İlk defa yapacağım ben de. Bakalım inşallah güzel olur. Akşam da zaten okula gideceğim. Böylelikle günümüz başlasın bugün. O zaman ben hemen işe koyulayım. Şimdi çayımı şöyle hazırlıyorum. Kahve içmek istemedi bugün canım. Bitki çayı içeceğim. Şöyle. Şimdi bunu içeyim. Bakın böyle burası. Yani burada birazcık ürküyorum ben. <laughs> Çok şey. Buralarda gerçi temizlemişler. Yine buralarda hep o örümceklerden vardı. Şimdi çarşafları attım ben. Burada da kurutma burası böyle çalışıyor şu an. Bir göstereyim dedim size. Şuraya da böyle masa koymuşlar. Böyle yani halı da yıkanabiliyor da ben yıkamam. Yani sadece kurutmayı kullanmak istediğim zaman kurutmayla yıkıyorum. Attım şimdi. Son çamaşırlarım kaldı. Ardından bitiyor.
Ben şimdi çıktım arkadaşlar dışarıya. Markete gidiyorum, Hofer'e. Yürüyorum. Hava çok güzel bugün. Yani serin değil. Artık bu son güzel havaların tadını çıkaralım biraz. Gerçi hava bulutlu ama yağmur yağacak. O kadar da soğuk değil ama. Böyle gidiyorum. Hemen alayım alacaklarımı. Ardından hemen yemeğe başlayayım. Sonra zaten okula gideceğim. Dünkü videomuzda son kısmında konuştuğumuz yerde Cevdet'le bir böyle titreme olmuş, böyle kayma olmuş videoda. Kusura bakmayın arkadaşlar, biz onu fark etmemiştik. Normalde yüklediğimizde bir şey yoktu ama sonradan olmuş. Baya böyle konuştuğumuz bölüm komple öyle yani. Onu da şimdiden kusura bakmayın. Evet, bakın Hofer hemen burada. Şu arkada hemen bizim ev. Burası da Hofer arkadaşlar. Yakın yani yürüyerek. Otobüsle de geliniyor ama yürümek istedim ben bugün. Şöyle mandalin mi alsam? Ne aldım? Bunlar daha mı güzel olur? Ama bunlar iki kırk dokuz. Neyse bir deneyeyim ben bu mandalini. Şöyle salatadan alacağım. Bundan alacağım. Aynen. Bakalım başka hangi meyve var. Şöyle şey mi alsam bir de? Brüksel lahanasını bulamıyorum ben Hofer'de. Aa, ha yok, o değilmiş. Ondan yemek yapmak istiyorum kendim arkadaşlar. Cevdet yemez ama ben kendime yapmak istiyorum. Neyse. Devam gideyim ben. Gidelim. Onun yemeği güzel oluyor.
Şöyle krema alayım bir tane. Evet. Başka burada ihtiyacım yok. Devam ilerleyelim. Bir de bundan alacağım arkadaşlar. Hint cevizi. Normalde böyle bir tüm alsam daha iyi ama burada bulamadım o tümleri. Yok. Hofer'de olmuyor. O yüzden böyle toz halini alacağım. Bakın benim sevdiklerim gelmiş. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Bakın böyle şeyler tam kış zamanı çıkıyor burada. Böyle. Süt alalım bir de şimdi. Şöyle. Az yağlı süt. Bir de tuvalet kağıdı bitti. Ondan alalım. Havlu peçete de bitmiş. Şöyle alalım. Evet, şimdi ben çıktım marketten, böyle aldım eşyaları. Alışverişe gidiyorum. Şimdi ben yemeği yapmaya başlıyorum arkadaşlar. Kısa anlatayım size, sonra hızlı çekim yapacağım. Burada yaklaşık iki yüz elli gram kadar kıymam var. Sonra böyle bir tutam maydanoz kullanacağım, ince kıyılmış. Yaklaşık böyle iki üç yemek kaşığı kadar da galeta unu kullanacağım. Sonra böyle bir küçük soğanın rendesini, yani rendeleyeceğim soğanı. E, sarımsağı da ekleyeceğim. Ardından tatlı biber, kimyon, tuz, hepsine yaklaşık böyle birer tatlı kaşığı. Sonrasından da bir tane de yumurta kırıyorum içine. Normal işte köfte harcı yoğuruyorum. Top top haline getiriyorum. Sosu içinde tereyağında bir güzel unu kavuruyorum. Ardından et suyumu ilave ediyorum. Ve böyle bir çay kaşığı kadar da hardal ekliyorum içine. Sonra o güzel bir güzel böyle kaynıyor. Baharat olarak da tatlı toz biber, karabiber ve Hint cevizi yani muskatnus ekliyorum. Atladım. Biraz da yani böyle bunun yarısı kadar da krema ekliyorum. Sosumuz böylelikle de hazır. Bu arada kızarttığımız köftelerde yapıyorum. Aynı tavada yapıyorum bu işlemi. Sosunu yani. Sonra da en sonunda da maydanoz biraz ilave ediyorum üstüne. Bu kadar böyle bir yemek demiştim zaten, İsveç köftesi. Ee, onu yapacağım. Yanına da makarna yaparım. Böylelikle akşam yemeğimiz olur. O zaman ben hemen şimdi başlayayım.
Evet Cevdet Bey, nasıl olmuş?
Harika. Acayip güzel.
Gerçekten mi? Beğendin mi? Öyle, ben de şimdi deneyeyim.
Sosu çok güzel.
Hmm.
Sosu köfteye acayip bir değişik tat katmış.
Evet, ilk defa denedim arkadaşlar bunu. Ben de bir hemen deneyeyim. Şöyle kaşık var ama deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Arkadaşlar mükemmel olmuş ya. Bunu mutlaka deneyin. Gerçekten süper bir tadı var. Çok beğendim. O zaman biz şimdi yiyelim. Daha sonra görüşürüz. Evet, salatayı getirmeyi unutmuşum. <laughs> Hemen karıştırdım onu da. Ben şimdi okuldan geldim arkadaşlar. Böyle kavun ve mandalin, biraz meyve yiyoruz. Bir de Babam diye bir filme bakıyoruz. Kırmızı Oda'ya vazgeçtim arkadaşlar. Bakmıyorum, o kadar şey ki hüzünlü bir diziymiş ki direkt ilk bölümünü bitirmeden kapattım. Şimdi de buna, <laughs> bu da gerçi hiç bu şey bir filme benzemiyor Cevdet. Açmışsın ama o da dram.
Ben bu adamın filmlerini seviyorum.
Yine illa ağlatacak Cevdet beni.
Sen <laughs> desen ağlıyorsun zaten.
<laughs> Tamam o zaman. Ben de artık bu videoyu burada kapatayım artık. Bugün daha fazla çekim yapmam. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.